Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Ferit Seyran'ın hasta olduğunu öğrenecek mi? Taylar Esma'yı kaçırdı mı? Kazım ve Zerrin evlenecek mi? Halis Ağa Orhan'ı feda etti mi? Şehmuz İfakat'ın hamile olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda, iyi seyirler. Evet, Ferit Seyran'ın hasta olduğunu öğrendi. Taylar Esma'yı kaçırdı. Kazım ve Zerrin bu bölüm evlenmeyecek. Halis Ağa Orhan'ı feda etti. Şehmuz İfakat'ın hamile olduğunu öğrendi. Yalı Çapkını'nın final olmamasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.